Arayımız otur bakalım bari.
He?
Aram.
Araya geldim oturdum abla. Şimdi ne diyorlar?
Hı. Hı.
Ev yapacaksan lazım tane tane tuğla.
Ha. Ha. Ha.
Memleket görmek istiyorsan bir tanedir Muğla diyorlar.
Ha öyle.
Nasıl?
İyi, böyle iyi, güzel.
İsim nedir efendim?
Sultan Karaca benim.
Sultan Karaca.
Evet, doktoru hastaydım. Doktoru geldik de kontrol oldum.
Sultan anne yaş kaç?
Yaş 44 doğumluyum. Kaç olduğunu bilmiyorum.
44 doğumlusun. Annemle yaşıtsın.
Anne ha.
81 yaşındasın.
Ha tamam öyle.
Ne dedi doktor?
Doktor ya evvelce şey oldum. Kalbim parçalanmış şey oldu.
Kalp parçalanmaz.
Pim, pim, pim taktılar, pim.
Kalp... <laughs>
Ne diyorlar onu?
Pil.
Pim, pim, pim.
Evet.
Pil değildi, pim.
Pim. Evet.
Ha, ha. Ondan sonra 3 ay sonra bir pil takacaklar.
Evet.
Ha, işte öyle öyle kontrol etti adam.
Nasıl? Durumu nasıl?
Yine iyi dediler bileyim.
Sen şöyle elini kalbine bir koy bakalım.
Öyle.
Nasıl? Atıyor mu?
Şimdi atıyor, bazen bazen atıyor.
Bazen bazen atsa yaşayamayız.
Ha, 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 ha.
Kalp devamlı atar. Kalp durursa gideriz. Biliyorsun değil mi?
Hı, tamam, tamam doğru.
Bir bak şimdi annem bir daha, Sultan annem. Kontrol ettin.
Hı.
Atıyor. Demek ki sağlıklısın.
Sağlıklı, sağlıklı.
He?
Öyle dedi ya doktor, iyi dedi.
He.
İyi dedi.
İyisin.
Hı.
Daha önce bir ameliyat falan geçirdin mi? Yok.
Anca, evvelce de oldum büyük anjiyo.
Ama iyisin. Niye biliyor musun?
Ha, ha, Sultan kilom yok.
Kilo yok ya Sultan anne. Kilo olmayınca iyi.
Hı.
Hep böyle süslü mü giyinirsin?
<laughs> Ya yok.
He?
Sizi devemeyeyim ben.
Süslüsün süslü.
İyi.
Allah nazardan saklasın.
Ha, amin, amin, amin.
Ablayla aran nasıl? Burada mı tanıştınız?
Yok, evvelden tanışıyorduk da bu deniz aslında ben yeni bayıkadın.
Öyle mi?
Hı hı.
Eyvallah. Her perşembe iner misin buraya?
Yo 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 yo, ben kontrol geldik de öyle.
Enişte sağ mı?
Sağ sağ, iyi.
Nerede o şimdi?
Evde köyde yeni bayıkada.
Köyde. Enişteyi konuşturuyor mu?
Yo, konuşsun konuşsun.
Konuşsun mu?
Konuşsun.
Aman diyorsun konuşsun.
Ha, konuşsun.
Konuşma. He.
Konuştukça açılır o. <laughs>
Eyvallah, Allah razı olsun. Annem sen iyisin.
Fatma Sezer.
İyi misin?
Çok iyiyim. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Ya isim diyorsun Fatma Sezer. Bugün burada pazar var, Fatma Sezer pazarı gezer diyorsun.
Evet.
Eyvallah Fatma anneciğim.
Kezerim. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Var mı bizden biri?
Hep devamlı izliyordum.
Eyvallah.
Canlı canlı göreceğimi hiç düşünmüyor.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ay.
Teşekkür ediyoruz. Var mı isteğiniz, bir ricanız, bir emriniz?
Ben teşekkür ederim. Sağlığınız.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Hep telefonlarda, televizyonlarda görüyordum ama böyle canlı canlı görmek daha güzel.
Allah Allah razı olsun. Ya ama ne güzel bir anne Sultan. Ama çok güzel kadın değil mi? Allah nazardan saklasın. Eyvallah.
Amin amin.
Şöyle bir şipşak alalım Hasan Bey.
Hı.
Okey diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, Muğla'nın merkezindeyiz. Benim bildiğim sarımsak Taşköprü'de meşhurdur. Taşköprü sarımsağı, Taşköprü mü dedim.
Evet.
Abi dedi ki yok dedi, Taşköprü değildir.
Muğla, Muğla.
Muğla. Abi ne?
Yaraş sarımsağı. Yaraş, yaraş.
Yaraç.
Yaraş, yaraş.
Yaraş.
Evet.
Y-A-R-A-Ş.
Yaraş.
Yaraş'ın sarımsağı.
Menteşe Yaraş'ın sarımsağı.
Ha, Menteşe'nin. Ha öyle desene abi, Menteşe.
Menteşe'nin Yaraş mahallesi.
Özelliği ne abi?
Özelliği içeriği çok güzeldir.
Eyvallah.
Taş gibi.
Evet.
Yani mükemmeldir.
Yani Taşköprü'yle yarışır mı diyorsun?
Fazlası.
Ciddi mi diyor?
Evet.
Allah Allah.
Evet.
Ceviz?
Ceviz Yaraş'ın, o da cevizi.
O da Yaraş'ın, Menteşe'nin.
Evet. Evet.
O zaman yani Muğla'nın Menteşe ilçesinde yok yok be abi.
Yok yok. Her şeyi yetiştiriyoruz.
İddialısınız.
Evet.
Meydan okuyorsun.
Tabii ki susamımız var, börülcemiz var bak.
Evet, susam börülce.
Hepsi yerli, kendi bahçemizde.
Şuradaki ne? Baklama abi.
Evet. Bakla, sakız bakla.
Eyvallah. Cevizler yalnız biraz iri gibi abi.
Duble.
Duble ceviz. Allah Allah.
Evet. Bursa açısı bunlar güzeldir.
Bunun içini göremedik gerçi ama.
Açarız.
Aç bakalım abi. Sarımsağın içini açarız diyorsun. Tezgahın hepsini bitiririz, ondan sonra kaçarız diyorsun. Doğru mu abi?
Aynen.
Aç abi, onu da aç bakalım. Bir görelim, anlattın şimdi. Menteşe'nin Yaraş sarımsağı değerli dostlar. Taşköprü sarımsağından ayıran, evet çeksin abi.
Şöyle çek patron.
Taşköprü sarımsağından ayıran en büyük özelliği bir daha söyle abi.
İçeriği çok güzeldir.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
İşi olarak. Yani arama olarak, arama.
Eyvallah.
Arama olarak.
Şimdi ailenin güzelliğine bakın. Bazen bal yersiniz, börek yersiniz, çörek yersiniz, 100 çeşit açık kahvaltı yersiniz, tad alamazsınız. Ağzınızın tadı olmaz. Bazen de böyle tahinli çörekle orijinal Muğla yeşil zeytini yersiniz, mutlu olursunuz. Doğru mu?
Biz özellikle Muğla simidiye geldik buraya bugün. Çünkü Muğla simidi, yeşil zeytin özellikle vazgeçilmez.
Öyle mi?
Biz Milas tarafından geliyoruz.
Evet.
İşimiz yoktu. Bugün de eşimin tatiliydi. Gezelim dedik. Hem pazarı gezelim. Hem özellikle geldiğimiz vakit başka bir şey yemiyoruz. Böyle şey çay. Burada zaten burası halk yeri. Çayımız, Muğla simidimiz, zeytinimiz. Kırma zeytin o da.
Muğla simit dediğiniz şu tahinli olan mı?
Hayır.
Ha, şu normal. O da tahinli herhalde.
Pekmezle yap.
Çocuklar afiyet olsun. Keyifli mi?
Evet.
Ne güzel. Allah huzurunuzu artırsın.
Amin. Amin.
Dua edin.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.
Biz de teşekkür ederiz.
Allah devletimize zeval vermesin.
Sağ olun.
Amin.
Allah devletimizi başımızdan eksik etmesin.
Amin değerli dostlar. Allah herkese de böyle güzel aile, ağız tatlı aile nasip eylesin diyoruz.